Allah kurtarsın.
Vallahi billahi damat kurtar gelini.
Allah kurtarsın. Bu ne ya? Kurtarın bizi!
Allah kurtar. Sıcaktan değil bu.
Ben içeride kalamam! Ne hak yere hapis yatıyoruz burada. Yok mudur bir yetkili? Nerededir bu düğünün sahibi?
Nerede bu devlet, nerede bu millet?
Neredesin?
Buradayım.
Dayı, haksız yere mahpus yatıyoruz burada.
Yok ya.
E kurtulmamız için bir şey lazımmış.
Anahtar nerede?
Anahtar gardiyanda. Gardiyan da hemen yanımda.
Ben
Ya benim kabahatim ne ya? Benim kabahatim ne abicim ya?
bir mor alalım. Bir düşünelim onu.
Mapus düşen biziz burada yani.
Davullar çift çift vurulur.
Bu Mehmet rot balansçı değil mi?
Evet abi.
Rot balansa gidiyoruz bazen beş liralık işi on liraya yapıyor mu?
Yapıyor abi.
He?
Yapıyor tabii.
Ondan sonra rot balans yarım oluyor, tekrar gidiyorsun araba yampiri yapıyor.
Kaç defa ya? Biraz babası da var bak burada. Böyle ağa gibi köşede.
Bir şu delikte bir gedik kalmış. Bu gediği de toparlayınca kapı açılacak inşallah. Şimdi bizim de bir şey takmamız lazım da onu çıkarmaya çalışıyor. O hala denkleştirmedi. Hmm. Yani gelir gideri karşılamıyor bizi. Gider yüz Y T L, gelir şimdilik yirmi Y T L. Eksi seksen Y T L'deyiz biz. Ticarette, ticarette doğru, haklısınız, doğru söylüyorsunuz. Ticarette bir şey var. Estağfurullah, daha değil, daha değil. Ticaretin en önemli unsuru nedir? Gerçi pek yer de kalmamış maşallah, gelenler sağ olsun. Yatırım yapmadan kazanç elde edemezsin. Şu bugün damattan bir şey istiyoruz kapıda, babasından bir şey istiyoruz. Ne yatırım yapmışız da hangi yüzle istiyoruz? İnanın size bakacak yüzüm yok yani. Yok yok, yüzüm yok size. Hayır hayır. Yüz, yüzüm yok. Bu da gelin hanım ve damat beye bizden Şoray Uzun Yolda programında. Rica ederiz. Şimdi gönül rahatlığıyla isteyebiliriz. Şurada eksik gedik var. Eksik gedik var burada. Gönül rahatlığıyla isteyebiliriz. Yatırımımızı yapmışız. El bir daha cebe gidiyor sevgili kayınpeder.
Oynasın kız anası,
Hatta direkt şu tarafa doğru uzatırsak hiç şeye de gerek. Direkt o tarafa doğru uzatalım, devam edelim, devam edelim. Biz ilk tanıştığımızda Nusret abi oğlan tarafıydı. Baktı ki burada bahşiş mahşiş durumları var. Yavuzcuğum az bir müsaade et. Görsün Eyüp abici. Yani Nusret abi bir yüzünü gösterelim. Az bir yukarı kaldıralım, kaldıralım.
Kaldırın, kaldırın, kaldırın.
Kaldır, kaldır, kaldıralım, kaldıralım.
Kaldır, kaldır.
Evet.
Tamam.
Yetti. Dün evet. Düğünün başlangıcında oğlan tarafıydı. Bugün baktı ki bahşiş oğlan tarafından çıkıyor. Hemen döndü kız tarafına.
Aynen öyle.
Öyle yağma yok. Özlem. Ee, Nusret abi sizin akrabanız mı damadın akrabası mı?
İki taraftan da var.
Politik cevap verme.
Gerçek konuş.
Yani işin ucunda Nusret abinin cebinden çıkacak bir şey var. O bakımdan soruyorum.
Öyle mi?
Düğümü yine gelin ve damat çözecek. Gel damat.
Nusret abi kimin akrabanız? Bahşiş alacak da bahşiş verecek. Kimin tarafına verecek? Oğlan tarafından kız tarafına mı verecek kapı açsın diye? Yoksa içeride duracak da oğlan tarafı kız tarafına bahşiş verecek diye Nusret abi bahşiş mi alacak?
İki tarafı da bahşiş verecek.
Sen batırdın ya adamı. <laughs> Elini bir cebine at sen.
Gelin ağlar
altı kere beş otuz. otuz Y T L. Ee, bunu al.
Hı.
Çoluk çocuk istiyor yani, böyle düğünde lazım oluyor.
Hı hı.
Böyle he, beşer beşer ya.
Ben de onun için ayırdım.
Bir de öbür cebe bir elini at bakalım Ali abi.
Ben de onu alayım. O, orada bir şey yok. Eyvallah.
Kayınpeder mi almıştı bunu?
Aynen öyle.
otuz Y T L'den fazla etmez mi bu ayakkabı? Eder herhalde. Saati de bir yirmiye yapsak elli. Sen otuz lirayı çocuklara dağıt abicim. Amma uğraştık ya. Ayakkabılara saydık. Öbür tekine de saydık. Saate biraz aldık.
Nikahta keramet var benim oldu.
Eller çoğalıyor eller.
Nikahta keramet var benim oldu artık.
Bu nedir?
Karanfil.
Karanfil. Niye geline karanfil takıyoruz?
Güzel koksun Denizli. Gelinimiz diye. Denizlimizin, yöremizin bir adeti. Karanfilimiz güzel koksun gelinimiz.
Gelin güzel koksun.
Evet.
Yavuz'a ne?
Damadı benim böyle güzel güzel bir hediyelerim var.
Bu ne?
Bu tuz torbası.
Hı.
Tamam mı?
Hı.
Tuz torbası niye takıyoruz biz?
Oğlum fazla sıkma, acıyor bak.
Tuz torbasını kız aldığı için, başını geçtiği için veriyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun. Yiyorsun.
Ayvayı da bir yedirttirelim beraber.
Ayva yemem ben.
Ayvayı bir yiyelim lütfen. Ayvayı da yedi şu an.
O niye gerekiyor?
Bu da süt artık çocuk istiyoruz anlamındadır yani.
Hmm.
Tez zamanda hayırlı evlatları olur inşallah.
Tez zamanda hayırlı evlatlar versin.
Temiz mi?
Temiz.
Sıcağı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.